Sağlık çalışanları olmasa hayat dururdu yani.
Doktorlar, çalışanlar bizim için çalışıyor. Hepsi olmasaydı hayat gerçekten çok zor olurdu. Çünkü ne zaman bir ihtiyacımız olsa anne babamızdan daha çok onlara kendimizi emanet ediyoruz. Onlara kendimizi teslim ediyoruz. Yani onlar olmasaydı çok zor olurdu hayat.
Gerçekten yaşama şansımız kalmaz.
Sağlık çalışanları olmasa sağlık da olmaz.
Yani sağlık çalışanları olmasaydı pandemide ölüm oranları daha fazla olabilirdi.
Ya sağlık çalışanı toplumun temeli gibi bir şey tabii <laughs> yani sonuçta canımızı onlara emanet ediyoruz.
Yani doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları Allah razı olsun yani elinden geleni yapıyorlar.
Benim açıkçası normalde bunlar olmasaydı hayat dururdu gibi bir şey.
Sağlık çalışanları toplumumuzun bence damarıdır. Benim eşim de sağlık personeli olduğu için buradan bütün sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sağlık çalışanları olmasa bugün biz Türk halkı olarak gerçekten özellikle pandemi döneminde çok büyük zorluklar geçirirdik. Hepsi gerçekten büyük fedakarlıklar içerisinde.
Sağlık çalışanları umudun simgesidir. Onlar varsa bizim umudumuz vardır. Yurdun dört bir yanında bayrağın dalgalandığı her yerde görev yapıp bizlerin umudunu yeşertiyorlar. Hepsi iyi ki varlar.
Onlar olmasaydı hayatımızda pek çok şey kötüye giderdi yani sağlık açısından. Bence iyi ki varlar.
Yani onlarsız hayatı hiçbir şekilde düşünemiyorum. Her türlü şekilde hayatımızda daima var olsunlar.
Sağlık çalışanları hayatımızda olmamış olsaydı şu anda yaşadığımız her türlü hastalıkta, ülkemizin yaşadığı her türlü felakette, hem şahsımız hem toplumumuz adına yaşadığımız her türlü sıkıntıda çok büyük problemler yaşayabilirdik.
Sağlık çalışanları olmasaydı hayatımız zindan olurdu, ne olurdu? Yani bir başımız ağrısa bile mutlaka onlara koşuyoruz. Çocuklarımızın ateşi çıktığı zaman onlardan yardım alıyoruz. Yani kesinlikle onlarsız olmaz. Onlar bizim baş tacımız.
Doktorlar, hemşireler, bütün sağlık çalışanları bizim için kıymetli o yüzden.
Doktor hemşire olmasaydı hastalığımıza çare bulamazdık.
Onlar bizim hayatımızda olmasaydı çoğu insanımızı şu an kaybetmiştik. Sevdiklerimizi bize kavuşturuyorlar. Allah onları başımızdan eksik etmesin.
Tabii ki hayatımız çok fazla zor olurdu. Onlar iyi ki varlar. Teşekkür ederiz kendilerine.
Sağlık çalışanlarımız iyi ki varlar yani. Bizim için emek sarf ediyorlar. Pandemi döneminde de bayağı bir emek sarf ettiler sağ olsunlar. Onlara çok teşekkür ederiz.
İyi ki sağlık çalışanları var.